Tabii ki senin söylediklerine eşdeğer düşmemiş olabilir bazı şeyler.
Bakın Tayyar çok güzel konuşuyorsun. Bak Tayyar çok güzel konuşuyorsun. Bakın bak böyle öyle yapa yapa hiçbir hiç kimse hiç kimse artık röportaj vermiyor. Hadi bakayım Posta Gazetesi açsın bakayım Sibel Can'dan bir röportaj alabiliyor mu? Bir Ebru Gündeş'ten alabiliyor mu? Bir Kenan Doğulu'dan alabiliyor Alamıyorlar. Nedense ben bugünden sonra ben de hiç kimseye vermiyorum. Ancak
Ama bundan on
E ama
çok ciddi bir şey de ver.
sene önce hepsi röportaj vermek için e, gazetecilerin kapısında yatıyordu.
Vallahi Co- evet Coşkun Bey, Posta Gazetesi Milliyet'le, Hürriyet'le, Posta Gazetesi'yle, Alev'le ve bunun gibi Hakan Gence gibi arkadaşlarımız, dostlarımızla e, ve onların kalemleriyle ve sordukları sorularla bugün az önce saydığınız isimler e, starlık noktasına gelirken arkadaşlarımızı basamak olarak çok kullandılar. E, ve ben ve ben ve ben Alev Gürsoy'un gazeteciliğinin altına imzasını atacak bu masada herhalde
Ya kullanmak başka. Ben bu saatten bu saatten sonrasını konuşuyorum.
Evet.
kimse yoktur diye tahmin ediyorum. E, ve bir gazeteci, e, bir e, röportör eğer ki bir röportajı kaleme alıyorsa e, öncelikli olarak zaten bu ses kaydı ve bu ses kaydını alırken dahi sesi kaydı almak da e, bir yerden sonra karşı taraf tarafından dedimdi dediydi muhabbetleri üzerinde suç da olabiliyor ya. Ses kaydını alırken bile, bunu sizi teklif ederken dahi ses kaydı cihazı çalışıyor olması lazım ki ben sordum ve ses kaydını almasına iznimi aldım diyebilmesi için. Alev'in ben böyle bir eksiklik yaptığını hiç zannetmiyorum. Ee, ve o ses kaydını dinlemeyi çok arzu ederim.
Ya anlamıyor musunuz? Tamam, çok, anlamıyor musunuz? Benim söylem, bakın benim söylemimde ben Diyarbakırlıyım, İzmirli değilim diye bir şey yok diyorum ben. Bunu söylüyorum. Bunu çıkarsın Alev Hanım. Alev Hanım'a huzurlarınızda bir milyon dolar tazminat veriyorum. Bu bir delildir. Bu, bu, bu konuştuğumuzu da savcılığa delil olarak sunabilir. Bir.
Peki.
sevgili Coşkun,
İkincisi, daha büyük söylüyorum. Ben mesleği bırakıyorum diyorum. Mesleği, mesleği. Bakın sanatçılık.
sevgili Coşkun gazete, gazete röportajı yayınladıktan sonra Alev'le irtibata geçip ya Alev benim seninle yaptığım röportajda böyle şeyler yok. Bunu buraya niye ekledin diye konuştunuz mu?
Dedi. Herhalde konuştum. Herhalde konuştum.
Tamam, ne?
Anlatayım mı?
Evet lütfen.
Anla Herhalde dedi ki Alev Hanım, e bende var kaydı. Hemen gönder bana. Gönder. Bu dün akşam, pardon dün gündüz öğleden sonra birde oluyor bu. Ve hala öyle bir kayıt bende yok. Diyor bendeki kayıt var, var sen. O zaman göndermedim. Benim ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor. Ben bunamadım. Ben Alzheimer'da olmadım. Ee, maşallah görüntüğümüz gibi e, meydandayız herkes de. Ben iltifat almaktan her gün bıktım usandım. Coşkun Bey nedir bu dinçlik? Neden yaşlanmıyorsun? Her zaman aynısın gibi. Ben bunamadım daha. Hani gönderdin? Hani Alev Hanım göndersene bana. Diyor ki öyle söylediniz var. Yalan.
Peki Coşkun Bey, peki tamam.
Yalan, yalan.
Sizi dinledik. Açıklamalarınızı da çok güzel e, yaptınız. Bir Alev Hanım'a da sormak istiyorum. Alev Hanım, e, yani çok usta bir gazeteciniz, gazetecisiniz. Asla haddime değil bunu sorgulamak. Siz neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Ya o kadar üst perdeden konuşuyor, o kadar hakaret ediyor.
Ben kapıyorum, kapıyorum, tamam kapıyorum.
O kadar, o kadar
Haydi konuşuyor.
Hayır Coşkun Bey lütfen.
böyle
Çıkarsana.
Sizi dinledik Coşkun Bey lütfen.
yok işte bir milyon, affedersiniz ama Coşkun Bey, benim sizin değil bir milyon dolarınız, üç milyon dolarınıza bile ihtiyacım yok.
Ya ben net konuşuyorum ya Alev Hanım size. Alev,
Benim gazeteden aldığım küçük ama onurlu maaş bana yeter.
siz, siz göre, iş, siz işinizi yapmıyorsunuz.
Elimde ses kaydı. Dünden beri bana hakaret ediyorsunuz, beni tehdit ediyorsunuz, çocuk zannediyorsunuz.
Hayır.
Neymiş efendim, beni yakacak mısınız maddi manevi, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yok işte en son kurduğunuz cümle ikinci sayfa kaldırsın.
Ben yargıda, yargıda yakacağım. Yargı, yargıda yakmak tehdit değildir.
İkinci sayfa kaldırsın işte bu postunu dava
Yargı, yargı. Mahkeme, hakimin kararıyla.
Bir üst, üst üste konuşmayalım lütfen.
açacağım bile dediniz. Ya bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor. O kadar üzülüyorum ki, niye üzülüyorum biliyor musunuz?
Peki Alev, peki Alev dinler misin beni?
Sizin gibi değerli bir sanatçının buralara
Alev dinler misin?
Coşkun Bey lütfen, sizi
düşmesini üzülüyorum.
Ya,
dinledik lütfen.
Bu noktaya gelmesine. Bakın Coşkun Bey, ben hayatım boyunca hiç kimsenin de, de, demediği bir şeyi yazmadım. Yapmam da bu bana bir kazanç sağlamaz.
ya o zaman beni kardeşim, ya dinler misin beni?
Beni eksiltir.
Benim o zaman mahcup etsene beni.
Ses kayıtlarını gazetem zaten yayınlayacak. Duydunuz mu?
Ya beni, ya beni mahcup etsene. Beni mahcup et.
Size bu ses tonuyla konuşmak da istemiyorum.
Al benim o kaydımı
Çünkü
Peki,
yayınla.
hadsizlik oluyor.
peki Coşkun Bey,
Yalnız bir şey söyleyeceğim Coşkun
Ama
peki.
abi, sevgili Alev, üst üste konuştuğunuz zaman hiçbir şey duymuyoruz ki.
yaptığınız şeyler hoş değil. Ne zaman kime ne röportaj verseniz hepsini inkar ettiniz. Yani Hülya olayında da işte yok ben yapmadım Erol yaptı. İşte mal varlığı olayını ben yapmadım işte Gülşen'le Müge yaptı.
Ya bir dakika, bir dakika.
Bu
Peki
Ya ya bir dakika.
olayda diyorsunuz ki işte ses kaydı.
Alev Hanım ses kaydı var mı? Ben bir bunun sorusunu sizden alabilir miyim? Ses kaydı var
Ya efendim
Ya
mı?
ses kaydı olmayan bakın.
ama herkes konuşuyorsunuz, beni itham ediyorsunuz, bana söz hakkı vermiyor, herkes
Ama siz
Olur mu Coşkun
konuşuyor.
deminden
Ya
Bey, sizinle konuştuk yayına girdiğimizde.
beri, deminden beri bana, gazeteme hakaret ediyorsunuz.
ya Hülya Hanım.
Ne kadar yanlış Coşkun Bey.
Ya
Belki siz yapabilirsiniz ama biz marabayız.
hayır, siz bana hakaret, ya siz bana hakaret ediyorsunuz.
Biz hiçbir şey yapamayız değil mi?
A- arkadaşlar,
Bizim konuşma hakkımız yok değil mi? Çünkü siz her şeyi yaparsınız ama biz yapamayız. Çünkü biz yalancıyız.
ya susar mısınız? Susar mısınız?
Hayır
Ahlaksız
Susar mısınız?
lütfen, lütfen Coşkun Bey.
diyorsun, mesleğin yüz karası diyorsun. Saatlerce hakaret ediyorsun ve ben şu ses tonuyla konuştuğum için bile üzgünüm. Çünkü diyorum ki yine de ülkemizin değerli bir sanatçısı. Benim seviyem budur. Ben hayatımda hiçbir sanatçıya böyle bir ahlaksızlık yapmadım. Bu etik olmayan bir şey.
Ya ya
Benim gazeteciliğimi de size tartıştırmam. Gazetenin ne olduğunu bilmeyen birine, Posta gibi Türkiye'nin en çok okunan gazetesine efendim neymiş Sibel Can Kenan Doğulu bilmem ne röportaj vermeyecekmiş. Ne demek bu ya? Onların adına karar veriyor. Siz niye verdiniz? Koş, koskoca Coşkun Sabah'sınız siz. Vermeseydiniz Posta'ya.
yapıyor musunuz?
Niye veriyorsunuz?
En son Sibel Can haberi ne zaman çıktı? En son Ebru, Ebru Gündeş ne zaman çıktı?
Her gün çıkıyor. Sibel Hanım bizi çok sever.
Sizde?
Biz de kendisine çok kıymet veririz. Sizin gibi nice sanatçılar bize röportaj veriyor. Hepsi sırada.
Ya tamam anladık.
Ama sadece sanatçılar değil, siyasiler, yerel yönetim liderleri, herkes, meslektaşlarımız.
Anladık bir. Tamam. Anladık. Anladık. An ya an, ya
Posta düzgün bir gazetedir. Sadece Postayı demiyorum. Bütün gazeteler, televizyonlara saygı duyun. Yalan söylüyorsak yargıda evet hesaplaşalım ama elimde ses kaydı olmayan bir şey yaz, yazacak kadar onursuzum.
Peki o zaman o ses kay o ses kay ya dinlesene.
Diyorum ki ben size dün de yazdım Coşkun Bey.
Ya Ya dinler misiniz?
Lütfen. Ben sizi saatlerce efendi efendi dinledim.
Dinler misiniz?
Siz niye beni dinlemiyorsunuz Coşkun Bey?
Dinler misiniz? Ne?
Ben niye deminden beri sizi dinliyorum da siz beni dinlemiyorsunuz?
Hayır tamam, ben diyorum ki Ale... Ya Alev Hanım hemen benim o ses kaydımı hemen yayına at.
Neden?
Hemen hemen onu at diyorum.
Bak emrediyorsunuz. Ben sizin marabanız değilim Coşkun Bey. Duyuyor musunuz?
Ya bak bak dün de öyle söyledi. <laughs> Dün de dedi ki ben şimdi gönderemem, arabadayım, dışarıdayım.
Emrediyorsunuz. Böyle yaparsanız vermem. Gazetemde yayınlarım internet sitesinde.
O zaman
Buna da ben değil yazı işlerim karar verir. Ben de tek başıma öyle bir başlığı atacak kadar, hani gazete böyle bir şey olmadan sizce koskoca bir gazete öyle bir başlığı atar da koyar mı?
peki ben
Yapar mı? Yazı işleri diye bir merci vardır. Söyle, bana sorarlar, bakarlar.
ya siz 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 yalancısınız.
Sizce o yazı, o başlık tek başına benim kararım olabilir mi?
Ben siz
Müdürlerim, amirlerim görmeden, onları atmadan ben atabilir miyim böyle bir başlığı? Ben motomot röportajda ne dediyseniz yazdım.
siz
Noktasına bile dokunmadım.
siz bak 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 yalancısınız.
Diyorum ki size eksiği var, fazlası yok.
Ben siz ben siz ben sizle görüşmüyorum.
Müdürlerim öyle uygun görmüş.
Kapatıyorum. Siz yalancısınız.
Ses kaydı var.
Yalan konuşuyorsunuz.
Bak hala hakaret ediyorsunuz. Siz çok dürüstsünüz. Siz çok
Siz
Evet Coşkun Bey
dürüstsünüz. Ne diyeyim ben
yalancısınız.
bakın Alev Hanım ses
size?
Ya
kaydı var
Keşke
diyorum kardeşim.
diyor.
konuşmalarınıza dikkat etseniz de buralara gelmeseydi.
Coşkun Bey bakın Alev Hanım ses kaydı var diyor.
Hala düşünerek konuşmuyorsunuz. Hala insanları üst perdeden anlatıyorsunuz.
Ya ses ben de diyorum yok.
Hala hakaret ediyorsunuz. Ve ne yazık ki size röportajda da soruyu aynen şöyle sordum. Dedim ki ama siz de son zamanlarda öyle bir açıklamalarla gündeme geliyorsunuz ki bilerek mi yapıyorsunuz, boşluğunuza mı geliyor? Yani ister istemez konuşuluyor dedim yani. Mal varlığı olayınızdan tutun kızınızın bikini olayına kadar dedim.
Ya ben sizle görüşmüyorum. Bir dakika ya.
Siz bana ne dediniz? Noktası noktasına söylüyorum. O, o olayın evveliyatı var dediniz değil mi? Gazetede de aynen öyle. De, ne dediniz? Sadece İzmirli değil bu arada.
Siz, siz bir dakika ya.
Manisalı Aydınlı'yı da kattınız.
Ya bir, bir dakika kardeş, bir dakika dinleyin.
Dediniz bir Manisalı bir Aydınlı buna müsaade edebilir, bunun üzerine düşünmeyebilir.
Ya.
Ne demek bu? Onlara geniş mi demek istiyorsunuz? Ben öyle de kastetmedim. Siz de öyle algılamadım öyle demek istediğinizi. Ne demek istediğinizi anladım, düz yazdım.
Ya siz kardeşim benim o o kaydımı bir, üç, beş saniye sürür, beş saniye.
Eklemedim. Tek bir cümle bile eklemedim Coşkun Bey.
Ben Diyarbakırlıyım, İzmirli değilim.
Ben o kadar onursuz ve alçak bir değilim.
Onu gönderir misiniz?
Bir insanı bir insana itibar suikastı yap, yapmayla ne geçecek benim elim?
Siz iftiracısınız.
Ben bu işten para kazanıyorum. Bu, bu iş benim mesleğim ya.
Siz, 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 siz yalancısınız.
Gerçekten üzüyorum size. Cümle kuramıyorum artık. Yani siz doğru söyleyen bir insana yalancı diyorsunuz. Bir de üstüne üstlük.
Yalancısınız. Ya siz yalancısınız.
Öyle mi? Siz hakaret etmeye devam edin. Yani Türkiye görüyor sizi.
Benim öyle bir kaydım yok.
Düştüğünüz durumu görüyor.
Benim o kaydım yok.
Ben sadece üzülüyorum, çok acıyorum. Keşke size acı, acımasam.
Tamam. Ben de size acıyorum. Sizin zaten yargıdan sonra gazeteciliğiniz biter herhalde. Ben ama yargının sonucunu, sürecini dört gözle bekliyorum.
Öyle mi? Benim gazeteciliğime siz değil halk karar verir Coşkun Bey. Ses kayıtlarını dinleyince sadece İzmirli değil, Aydınlı, Manisalı da size çok kızacak biliyor musunuz? Çünkü yani neyse artık Egelilerin sizin gözünün, gözünüzdeki bakışı, Onlar da çok kızacak diyorum ya, eksiği var fazlası yok o
Ya orada hakaret yok ki. Ya ya o
Alev Hanım, peki bu ses kaydını ortaya çıkartacak mısınız?
röportajda bir.
Paylaşacak mısınız?
Tabii ki ben şimdi müdürüm, müdürüm bunu bugün olsun koyar.
ya arkadaşlar ya
Elimde ses kaydı olmayan şeyi ben neden yazayım ya? Ruh hastası mıyım, manyak mıyım? Yani ya da gazetecilik etiğinden hiç mi nasip
Estağfurullah, estağfurullah.
ya siz ya ya bir dakika ne kadar çok konuşuyorsun.
almamışım? Ben yani bugüne kadar yirmi yıldır iş yapıyorum ben. Yoksa bu piyasada benim tozumu göremezdiniz siz ya. Herkes Alev deyince saygı duyuyor.
E, zaten çok yakındır, çok yakındır, evet.
İnsanlar kendileri bana röportaj vermek için arıyorlar. Çünkü biliyorlar ki ben insanları incitmem, itibar suikastı yapmam. Bakın insanlar bazen bana yanlış, yanlışlıkla bazı söylemlerde bulunuyor röportajda.
Ya ben kapıyorum arkadaşlar.
Ben diyorum ki düzeltiyorum o insanları.
Ben ben kapatıyorum.
Lütfen Coşkun Bey bir dinleyin ya.
Ben kapatıyorum.
Ne kadar
Siz
Coşkun, sevgili
sabırsız bir adamsınız. İnsanı hasta
ya
Coşkun, Ale, Alevciğim,
edersiniz siz ya. Allah sabır versin çevrenizdekilere ya.
bir, çünkü bana söz hakkı vermiyorsunuz bana.
Alev,
İnsan insanı hasta eder derler ya, siz de
İkisi
sevgi, sevgili Alev, sevgili Coşkun,
onlardan birisiniz. Gerçekten röportajda hiç böyle değildiniz. Gayet sakiniz.
Alev Hanım,
Alev,
Orada da Erol Bey yalancınız.
Coşkun Bey, Tayyar abi bir şey söyleyecek.
Yok onlar yaptı, yok bunlar yaptı.
sevgili Alev, sevgili Coşkun, bir dakikanızı alabilir miyim? Bir şey soracağım ne olur.
Lütfen ya.
Bir soluklanırsanız çok rica ediyorum.
Ama ben Gökaydın deminden beri hakarete uğruyorum.
Sev,
Ne mesleğimiz kaldı, ne onursuzluğumuz kaldı, ne yalancılığımız kaldı.
sevgili Alevciğim, bir, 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 dak- bir dakikanı rica edeceğim sevgili Alev.
Ayıp yani, ben ona
Sevgili Coşkun Sabah, röportajda yer alan ve gazetede yer alan metin röportaj esnasında konuşuldu mu, konuşulmadı mı?
gayet.
neyi konuşuldu mu?
Rö- röportajın içinde yer alan, ben hani Diyarbakır'da bunlar karşı gelinir ama memleketin batısında işte Manisa'da, İzmir'de bu iş daha hoşnut karşılanabilir. Böyle bir ifade var mı yok mu?
Ya bunu ifadenin bu kesin haklar kesin haklarla değil. Ben diyorum böyle onda burada bir kelimenin çıkması, bir hecenin değişmesi çok şey değiştirir. Ben diyorum arkasındayım. Türkiye bir mozaik.
Evet.
Batımızda, Batı e, Türkiye'nin bu, bu batısında bunlar dillenmez diyorum. Konuşulmaz. Yani dedikoduların e, şey yapılmaz. Ama doğusunda yapılır diyorum.
Tamam. Bat, batısı, batısında derken İzmir, Manisa işte ve Bodrum
Bundan daha masum bir anlatım ne olabilir?
Aydın.
buralar geçti mi Aydın?
Geçti, doğru geçti.
O zaman neyi yalanlıyorsunuz siz Coşkun Bey?
Geçti. Ama ya senin bu olay başka, ben İzmirliyim, ben Diyarbakırlıyım, İzmirli değilim, başka bir şey bu. O tam ayrımcılıktır. Ne demek ya? Ben öyle bir şey söylemedim. Ben öyle bir şey söylemedim. Öyle bir şey, ben onda, ben söylediklerimin arkasındayım.
Coşkun Bey, ben Diyarbakırlıyım dediğiniz zaman zaten kendinizi ayır, ayırt etmiş oluyorsunuz. Hatta şu an
Gökaydın.
Hayır, hayır.
izleyicilerimiz de diyor ki,
Kesiyorum, kesiyorum.
Bir, ikincisi,
bakın Coşkun Bey,
Ben Diyarbakırlıyım.
tamam bir ikinci.
izleyicilerimizden gelen bir soruyu yöneltebilir miyim?
Bunlar bana ters. Onlar düşünmeyebilir. Antepli, Urfalı. Bizler düşünürüz. Ya neler söyledi neler. Lütfen bu ne demek?
Ya belki de, belki de Batı'nın, Batı'nınki doğrudur, bizimkisi yanlıştır. Ben yargılamayamıyorum ki Batı'nınki doğru.
Ha, o, keşke röportajda söyleseydi bunu o zaman.
Ne?
Niye söylememiş? Bak ne dedi? Ya Batı'ya da saygı duyuyorum dedi. Onu da yazdım. Ama bizim gelenek göreneklerimiz var ve bize ters dedi. Bir Aydın, bir İzmir, bir Aydın, bir Manisalı bunun üzerine düşünmeyebilir dedi.
Ne var bunda terslik?
Ama ben Diyarbakırlıyım. Bize ters dedi. Ses kayıtları yayınlanıyor posta nokta com nokta tr'de. Ondan sonra ne dersin? bir milyon doları lütfen bana değil ama Covid'le mücadele eden, maddi durumu olmayan ailelere gönderin, olur mu?
<laughs> Yok, yok ya.
Belki bir işlerini görürsünüz. Benim sizin paranıza ihtiyacım yok.
Ya sizin Türkçeniz mi yok?
Ben hayatımda tek kuruş hiç kimseden almadım. Almam da. Ben gazeteden aldığım, sizlerle yaptığım röportaj karşılığı aldığım paralar bana yeter.
Ya, ya siz, siz onu bırakın. Biz yargıda görüşeceğiz, yargıda. Bu ilgili değilim, bir hedef göstermek.
Hala tehdit edin. Yargıda da görüşelim, her yerde de görüşelim. Benim
Ama benim anlatımım, benim anlatımımda hedef gösterme yok.
ya Coşkun Bey, siz her defasında bir milyon dolarınız, zengin adamsınız ya, paranızı saçacak yeriniz çok.
Ben Türkiye'nin profilini çiziyorum. Ya siz, ben sizinle görüşeyim, siz benim muhatabım değilsiniz.
Her defasında millete bir milyon dolar
Peki Coşkun Bey,
Benim,
veriyorsunuz.
Alev Hanım, ben Coşkun
Ayıp be.
benim bu konuda olayım bitti.
Bey'e bir şey sormak istiyorum.
İkinci konu.
Sizin zenginliğinizden de bıktım, saçma sapan açıklamaları çok ayıp ya. Dilenci yerine koyuyorsunuz insanlara.
Araya giriyorum. Çok özür dileyerek ben Coşkun Bey'e bir şey sormak istiyorum. Şimdi Coşkun Bey, Alev Hanım bu söz e, konusu olan ses kaydını yayınlayacağını söyledi.
Ben yayınlayacağım.
Siz mesleği bırakır mısınız Coşkun Bey?
Kendisinden de özür bekliyorum, para falan değil.
Yayınlasın.
Allah'a şükür onurlu insandır. Ya ben şimdi gazetemle görüşüyorum.
Siz bana
Ses kayıtları yayınlanıyor. Coşkun Bey, özür bekliyoruz sizden, tamam mı? Sadece benden değil ama.
ben
Benim müdürlerimden, amirlerimden ve postadan da.
ben özür dilemem, özür dileyecek bir şeyim yok benim.
Çünkü bu başlığı bir tek ben atmıyorum. Benim amirlerim olmadan ben atmam. Tamam mı? Ben motomot yazarım.
Ha.
Röportaj teslim ederim. Onlardan da.
Ha, kabul ediyorsun.
Tamam mı?
Yani o başlığı ben atmadım.
Özür dileyeceğim. Kabul etmiyorum.
O başlığı, başlığı atan yanacak o zaman.
Doğru doğru. Ses kaydı var lütfen.
O başlığı yata, atan yanacak o zaman.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Bir.
Size
Ya,
Alev Hanım peki başlığı kim attı?
sabır diliyorum. Çok zor bir işimiz var.
Onu da sormak istiyorum size.
İşiniz var.
Evet, röportajı siz yaptınız. Ellerinize sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Başlığı kim attı peki? Alev Hanım.
Yani bakın ne dediyse onu attılar. Ben başlığı da ben atmamışımdır.
bak söyleyemiyor. Kaçamak cevaplara bak.
Benim müdürlerim hiç kaçak maçak uğraşmıyorum ben. Ses kaydı yayınlansın Coşkun Bey, ondan sonra sadece İzmirlilerle değil Manisalılarla, Aydınlılarla, bilmem kimlerle de mücadele eder. Çok ayıp. Kurduğu cümlelere dikkat etsin.
Ya yayınlayın. Yayınlayın. Sizin Türkçeniz mi kıt?
Coşkun Bey tamam, ben şimdi kapatıyorum telefonu. Şimdi ses
Kapatın.
Coşkun Bey,
kaydını gönderiyorum.
Kapatın.
Coşkun Bey şimdi Alev Hanım ses kayıtlarını yayınlayacak. Siz gerçekten sahnelere veda edeceksiniz o zaman eğer böyle bir e, açıklamanız varsa.
<laughs> Ya, ya kardeşim, siz
Ben size çok teşekkür ediyorum. Daha böyle bir şeyin içinde hiç bulunmadım. Hayatımda hiçbir zaman böyle bir telefon bağlantısı yapmadım.
Alev Hanım lütfen bir Coşkun Bey de bir cevabını versin.
siz siz külliyen
Yapmak da istemem bir daha.
Alev Hanım şimdi...
Yani röportaj yaptığımız kişilere de dikkat etmemiz gerektiğini anladım bu röportaj bana ders oldu.
külliyen
Elimizde kayıt olduğu halde böyle bir şeyle itham edildik. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Diyecek bir söz de bulamıyorum.
Sevgili Alev, sevgili Alev, sevgili Coşkun Sabah, bir şey rica edeceğim ne olur.
ya siz ya ondan önce dur, siz
Şimdi
Gökay'cığım ben müsaade istiyorum.
siz sus siz sus siz suçlu
Coşkun Bey'in hakaretleri, böyle aşağılamaları, iftiraları daha fazla katlanmak istemiyorum. Keşke o röportaj, hani keşke sizler de yanımda olsaydınız yaparken siz de şaşırırdınız. Ve bugün bu noktaya geleceğini hiç tahmin etmedim. İnsan söylediği şeyi inkar etmemeli.
<laughs> ya
Evet.
Söyledin var.
sizin.